Hanımlar hepinize selamlar. Selo'dan yine zarif mi zarif, rahat mı rahat harika bir triko etekli takımla geldim. Tunik ve etekten oluşuyor ürünümüz. Tuniğimizin önü kısa, arkası uzun. Eteğimiz yürüyüş rahatlığı olan bel elastikli harika bir kalem etektir. Şöyle yakamızda balıkçı yaka bu arada. Çok güzel bir taş işlemesi var. Özenle işlenmiş bir taş işlemesi. Triko kalitemi de şöyle yakından görelim. Likralı esnek bir ürün. İki renk seçeneği mevcut. Üzerindeki acı kahve ve bir de harika bir petrol mavisi rengi mevcut. 1-2-3 beden şeklinde. Üzerimizdeki bir bedendir. 38'den 48 bedene kadar tercih edebilirsiniz. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den sizleri bekliyoruz.